Falan çarpmış kapıya, tam da biraz şey yapmış hızlı kapatacağım diye. Ablam diyor zaten arkasına hemen kalkmış o.
Oha ya.
İşte diyor abim sanmış açtı. Gitmiş abi sen demiş niye geliyorsun? Demiş ben geleyim bu saatte senin odana falan. Ablam bir bakmış ki balkonun kapısı açık sonuna kadar. İşte ipleri falan kesmiş.
Çanta gitti cep telefonu çanta.
Sonra polis geldi, komikliğe bak. Polis geldi.
Merhaba. Kameraya mı çekiyorsun?
Geçmiş olsun. Ben aradım polisi gelmedim.
Evet.
Geldi.
Güzel konuş, akşam YouTube'da yayınlayacağım.
Hayır ya.
Vallahi.
Ne oldu?
<laughs> Sana söylerim.
Nereden girdi? Şuradan girdi.
Girer izlersin.
Hayır ya.
Vallahi
Saçmalama.
Ne yaptı?
kesinlikle.
İşte şuradan girdi. Şu çanta, şuradan çanta aldı. Telefon aldı.
Yaprak veya salla.
Çıktı, kaçtı gitti. İşte ipleri falan kesmiş balkondaki şey, çamaşır iplerini falan kesmiş.
Oha ya. Nasıl siktir ya?
Ha, işte baktı,
Küfür etme.
bir şey olmamış, tamam. Bakıyor. Oraya inceledi. Dedi, tutanak tutayım dedi. Tamam, ne çaldın dedi. Bak bu kadar safsak iş yapıyor adam. Aldı eline kağıdı unutmuşum ben.
Oha.
Sonra babamla beraber yukarı çıktılar. Sonra polis arabasını orada tutanak tutmuş. Neler çalındı falan yazmış.
Ne kadar ilgisizler bak işte.
Sonra adam soruyor. Diyor ki olay yeri inceleme istiyor musun diyor.
Tarıkların evine hırsız girmiş, onu anlatıyor.
Hı.
Bu da Zeliş sürekli gülüyor.
Olay yeri istiyor musunuz dedi. Ya ben dedim direkt evet gelsinler
İstiyoruz siz.
Ay çok şey çıkıyor ya aslında.
istiyorum dedim. Babam dedi yok dedi uğraşamayız dedi.
Renksiz çıkıyor.
Öyle gitme
Tamam,
Ha ben dedim
ben.
çekme beni yeter.
anlatacağım dedi ya dedi istiyor
Tamam.
Kesin kayıtlıdır o yani.
Ha kesin. Yok dedi neyse dedi uğraşamam ben dedi babam dedi. Gelmesine gerek yok dedi. Adam zaten söylerken şey diyor.
Hadi izle.
Zaten diyor gelse de bir şey çıkmaz ama diyor isterseniz çağırayım diyor.
Dur henüz erken.
Geri zekalı polis.
Ay ne kadar ilgisizler ya.
Bu da benim.
Biz işte gittik kapıda karşılıyorlar.
Çek.
İkinci gidişimizde döndük biz yoldan. Eniştem dedi ki tamam dedi şimdi oraya
Evet, bu da Hüseyin.
Merhaba.
telefon ettik.
Gelin.
Gidip sizi bekliyorlar dedi, tamam mı? Bizi işte hiç ne salladı herhalde.
Şuna basarak
Bu da Yaprak.
Bir gittik kapıya.
yaklaştırıyorsun zoom'u.
Kapıda karşılıyor.
Hayır, onu uzaklaştır.
Hasta çıktı.
Böyle iyi ama ya.
Değil mi? Tamam.
Çay getir bize 4 tane diyor. Biz diyor ne diyor falan diyoruz.
Bu da Tarık.
Ondan sonra şey diyor. En son tutanak tutuyorlar böyle. Normalde hani cüzdanı falan da gitti ya. O yüzden ayrı tutanak tutuyor.
Öbür türlü çek.
Aynen.
Hep öyle çıkar.
Bunları hepsini halletti adamlar.
Hayır, yanlamasına çek.
Anında.
Daha evet.
Böyle mi çekeyim?
Hepsini halletti.
Öbür türlü. Ha.
Böyle.
Cüzdan çalınmıştır falan da hepsini tutanağımızı ifade bir şey olursa başınıza bir şey gelirse tutanağa göstereceksiniz diye.
Evet Hüseyin.
Ondan sonra şey dedi en son.
Beni fazla çek.
<laughs> Niye?
Dedi, verdiler.
Verdiler yani.
Tabii canım.
Bize vermedi.
Ya işte adamın
Ama bize vermesi
Kaç dakika çekiyor?
olması vermesi
gerekiyor.
1,5 saat.
gerekiyor işte. Uğraşmıyorlar. Normalde imzalı
1,5 saat.
Mesela benim işim olsa
Evet.
onaylı.
şimdi gideceğim, oradaki tutanı
Yeter, hadi izleyelim artık.
Ama daha az ya.
alacağım.
YouTube'da daha
Ya
Bir de onunla uğraş.
çok.
bize varlar oluyor.
Ya hayır, YouTube'a falan
Anında vermesi.
Ya akşam görürsün. Ben sana MSN'e gir, tamam mı?
Şey dediler, eğer başınıza daha böyle işler gelirse biz polis partisindeyiz değil.
Sana ne hangisinde kaydettiğimi söyleyeyim. İzle. Bir sürü videom var.
Hani bir daha böyle olmaz. Hani yanlış anlaşılmaz kimse falan dediler. Biz böyle
Evet canım destek.
Bari saçına bir baksaydım ya.
hani biz böyle hani
Nasıl
Bak ya,
kullanmak istemiyoruz
görebileceğim?
çok güzel tutuyor.
işte amcamızı dedik.
Kullanacağım işte. Kullan, kullan, böyle kullan.
Dayımızı pardon.
Ben olsam kullanırım yani.
Dedi kültür dedi. Siz niye söylemiyorsunuz dedi. İşte bilmem bir şeyin yeni olduğunu.
Anlat Zeliş.
Ne anlatayım?
Biz vatandaş olarak geldik.
Bugün satışa geldik deniz tarafında.
Vatandaş olarak geldik. İşte kültür o zaman.
Evet.
Evet.
Lise son mu ne yani düşün.
Arkadaşımız bizi sattı. Buluşacaktık, gelmedi.
Bayağı oldu.
Oldu, çok oldu.
Çok yaklaştırma.
Yani 5-6 sene oldu.
Çok yakın alayım.
İşte diyorum o yüzden polis işi olduğu zaman enişten bakımından şey alıyorsun.
Evet. <laughs> Ne anlatayım?
Mesela ben İngilizceyi sadece polis akademisi alıyor sanıyordum, tamam mı?
Ne istersen.
İngilizce almıyor.
Oluyor işte.
Sen düşüne dur.
İngilizce alıyormuş.
Tamam.
Alıyorsa torpil de vardır yani.
Torpil olmazsa açmam torpili.
Yaprak. Her şeyi torpil istiyorsun ha?
Evet, torpil torpil torpil.
Tamam.
Devlette torpil var, ne yapalım? Biz de kolluyoruz torpilleri.
He. Evet, torpilimiz var.
Bakan tanıdık var mı?
Daha erişemedik oralara. Bakan olsa zaten ben burada otururum ya, işin başında olur.
Daha o kadar.
Zeliş var mı?
Benim arkadaşımın
Yok.
Bakan.
amcasının başbakana kadar
Yok.
Peki.
tanıdığı var. Kızı daha yeni soktu Telekom'a.
Yeni.
Bir senedir işsizdi, daha yeni soktu. Ama onun da birden oluyor bak.
Ne mezunu?
Ev okuması mezun. Onun bölümü kötüydü o yüzden. Yoksa bölümü daha iyi oldu, daha erken sokabilir.
Anında işli.
Hayırdır hadi.
Ev okuyor. Hadi ev okuyor.
İzleyelim.
Yüksek.
Daha
Tamam ya. Sonra tekrar çekersin.
Hay Allah. Düşünsene bütün alınıyor, bütün şeyler geliyor.
Hadi.
Hepsini sen izliyorsun.
Evet. Aa, ben diyorum valla bak sen de bak.
Ah. Bu kıla bakıyorsun, evet. Bu kıl bu
Valla hayır bak
Hadi.
kişiyle uygun.
üçümüz de bak gözüne <laughs> kırmızı tamam mı?
<laughs> Tamam.
Resme zaten başladı.
Birisi de başlıyor.
MİT'e ben sorayım tekrar MİT'e.
Tamam mı?
MİT'e alınıyormuş antropolog. Nedir ne değildir. Çünkü bu yapan adam MİT'te zaten. Adam kesin biliyor.
Tamam sor işte tamam.